Doku naklini mikrocerrahi eğitimi olan, o konuda kendini yetiştirmiş cerrahlar yapabilir ki bunların büyük çoğunluğunu da plastik cerrahlar oluşturuyor. Doku nakli için o dokuyu oradan alabilme eğitimi ve aynı zamanda aldığımız dokuyu mikrocerrahi yöntemle aktarabilme becerisi olmak zorunda. Yani mikroskop altında ameliyat yapabilmelisiniz. Bu çok kolay bir işlem değil. Belli bir eğitim süreci gerektiriyor. Ama onu kazandıktan sonra da yapılabiliyor. Biz bugün bacaktan aldığımız bir kemikle çene oluşturabiliyoruz. Hatta bugün yaptığımız yüz nakilleri, kol nakilleri bile bir mikrocerrahi eğitim, tecrübe gerektiriyor. Dolayısıyla mikrocerrahi eğitim almış plastik cerrahlar Türkiye'de bu işi çokça ve yaygın olarak uyguluyorlar.